Herkese merhaba arkadaşlar. Sorumath kanalına hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere sekizinci sınıf Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlanan çalışma kitabındaki soruları çözüyorduk. Birinci üniteyi bitirdik. Çarpanlar, katlar ve çarpanlar ve katlar, üslü sayılar olan üniteyi bitirdik. Şimdi ikinci üniteye geçiyoruz. İkinci ünitenin konusu kareköklü ifadeler ve veri analizi olacak. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Kitaptaki sorular kolaydan zora gidecek şekilde ayarlanmış. Ee, yaklaşık doksan altı tane soru vardı yanlış hatırlamıyorsam. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi tam kare pozitif tam sayı değildir? Şıklara bakıyoruz. dokuz hangi sayının karesi? üçün karesi. seksen bir dokuzun karesi. üç yüz altmış bir on dokuzun karesidir arkadaşlar. Hemen üç hangi sayının karesi? üç kök üçün karesidir. O yüzden üç tam kare değildir. Cevabımız A seçeneği olur. Hemen ikinci sorumuza geçelim. İkinci sorumuzda diyor ki alanı yüz kırk dört olan bir karenin çevresinin uzunluğu kaç birimdir diye sormuş. Hemen şöyle bir karemizi çizelim. Evet. Alanı yüz kırk dört ise biz karenin alanını nasıl buluyorduk? İki eşit kenarı çarpıyorduk. Burası x olsun, burası da x olsun. Yani x kare eşittir yüz kırk dört oldu. Hangi sayının karesi yüz kırk dörttür? on ikinin karesi yüz kırk dörttür. Demek ki buradaki her bir x'imiz on iki olacak. Bize çevresini sormuş. Karede dört tane eşit kenar vardır. on iki çarpı dört yaparız. on iki çarpı dört yaptığımız zaman da cevap sekiz olur arkadaşlar. on iki ile dördü çarparsak kırk sekiz olur. Cevabımız A seçeneği oldu. Hemen üçüncü sorumuza bakalım. Kök yüz ile kök iki yüz seksen dokuz arasında kaç tane tam kare pozitif tam sayı vardır diye sormuş. Kök yüz kaça eşit arkadaşlar? ona eşit. onun karesi yüzdür. iki yüz seksen dokuz hangi sayının karesidir? on yedinin karesidir. Kök iki yüz seksen dokuz da on yedi diye çıkar. Bunların arasında kaç tane e, tam kare sayı var diye sormuş aslında. Tam kare sayılar on altı var bunun arasında değil mi? dördün karesi on altı. Başka da var mıdır? Yok. beşin karesi yirmi beş. O buralarda bir yer yapar. üçün karesi de dokuzdur. O da ondan küçüktür. Buralarda bir yerdedir. O yüzden on ile on yedinin arasında sadece bir tane sayı var. Tam kare sayı vardır. O da on altıdır. Cevabımız A seçeneği oldu. Dördüncü sorumuza bakalım. Bir apartmanda kapı numaraları birden otuza kadar numaralandırılmış otuz daire vardır diyor. Kapı numarası tam kare olan dairelerin üç odası varmış. Kapı numarası tam kare olmayan dairelerin ise iki tane odası var diyor. Buna göre bu apartmandaki toplam oda sayısı kaçtır? Hemen başlayalım. Tam kare olan sayıları yazalım önce. bir tam karedir.
dört tam karedir. dokuz tam karedir. on altı tam karedir. yirmi beş tam karedir değil mi? birin karesi, ikinin karesi, üçün karesi, dördün karesi, beşin karesi. altının karesi otuz altı yapar ama otuz tane daire olduğu için işime yaramaz. Kaç tane oldu? beş tane oldu. beş tane dairenin üç tane odası varmış. beş çarpı üç eşittir ne oldu? on beş oda yaptı. on beş tane odamız oldu. E, geriye kaç tane daire kaldı? yirmi beş tane daire kaldı. E, bu yirmi beş dairede de iki oda olacak. yirmi beş ile ikiyi çarparsam elli yapar. Buradan da elli tane oda geldi. Ben elli ile on beşi topladığım zaman altmış beş oda yapar. Cevabımız D seçeneği oldu arkadaşlar. Hemen beşinci sorumuza geçiyoruz. Beşinci sorumuz, bir kalemin boyu şekildeki gibi ölçülüyor. Buna göre kalemin boyunun uzunluğu santimetre cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Kalem tam iki santimden başlamış ama dikkat ederseniz yedi santime ulaşmamış. Yani kalemin boyu yaklaşık dört virgül yedi gibi bir şey. dört virgül sekiz, dört virgül yedi gibi bir şey olabilir. Yani neden? yediden iki çıkartırsam beş yapar. beşten küçük olacak. Hangisi olabilir diyor şıklarda. Buradan şıklardan gideceğiz. Kök yirmi beş beşe eşit. beşten küçük olmak zorunda. Demek ki kök yirmi beşten küçük olacak. Kök on beş ise dörtten küçüktür. Bu üç virgül dokuz gibi bir şeydir arkadaşlar. Bu da işimize yaramaz. O yüzden burada kök yirmi beşe en yakın olan sayıyı seçmem lazım. O da kök yirmi üç olduğu için cevabımız B seçeneğidir. Hemen altıncı sorumuza bakalım. Burcu öğretmen öğrencilerine elli soruluk bir test çözdürmüş. üç öğrencisinin bu testteki doğru sayıları ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir diyor. Ufuk'un doğru sayısı kök sekiz yüz yetmiş beş ile kök dokuz yüz elli arasında bir tam sayıdır. Ee, Ömer'inki kök bin, e, kök bin beş yüz doksan sayısından büyük olacak en küçük tam sayıdır. Dikkat edin. Elif'in doğru sayısı ise kök dört yüz ondan küçük en büyük tam sayıdır demiş. Buna göre diyor Ufuk, Ömer ve Elif'in doğru sayılarının ortalaması kaçtır diye de bizlere sormuş. Şimdi arkadaşlar kök sekiz yüz yetmiş beş kök dokuz yüz elli hemen buralarda ne var? Aklıma otuzun karesi geliyor. otuzun karesi kaçtır? dokuz yüzdür. Demek ki kök dokuz yüz buralarda bir yerlerdedir değil mi? Yani kök dokuz yüz bunların arasında olduğu için nasıl çıkar kök dokuz yüz? otuz olarak çıkar. Demek ki Ufuk'un otuz tane doğrusu var. Tam sayı olduğu için de otuz mantıklı. Şimdi Ömer'in doğru sayısına geldim. bin beş yüz doksan diyor. Bakın ben bin beş yüz doksanı görünce bundan bir tane büyük sayı tam e, düşünmem lazım. bin altı yüz geliyor aklıma. Neden? on altı zaten dördün karesi. Ben kök bin altı yüzü kırkın karesi e, bin altı yüzü kırkın karesi olarak düşündüğüm için kök bin altı yüz de kırk olarak çıkacak. Demek ki Ömer'in de tam kırk tane doğrusu olacak. Şimdi Elif'in doğru sayısı dört yüz on diyor. Bakın dört yüz on hangi sayıya yakın? dört yüze yakın. Kök dört. Şimdi kök dört yüz neydi? yirminin karesi yirmi diye çıkar o yüzden. yirminin karesi dört yüz olduğu için kök dört yüz de yirmi olarak çıkacak.
Demek ki Elif'in de yirmi tane doğrusu varmış. Burada neden e, dört yüz ondan küçük seçtik? Çünkü soruda bizden öyle demiş. dört yüz ondan küçük olacak en büyük tam sayı. O da kök dört yüzden yirmi olarak çıkacak. Hemen bu üçünü topluyorum. Ortalama nasıl bulunuyordu? Ortalama verilen değerleri topluyorduk. Kaç tane değerimiz var, değerimiz varsa o kadar değer sayısına bölüyorduk. Yani burada otuz, kırk ve yirmiyi topladığım zaman doksan yapar. Kaç tane değer topladım? üç tane değer topladım değil mi? O zaman doksanı üçe böleceğim. doksanı üçe böldüğüm zaman cevabım otuz olur. Ortalama otuzmuş arkadaşlar. Cevabımız B seçeneği olmuş oldu. Hemen bir sonraki sorumuza bakıyoruz. Yedinci sorumuz. Bize bazı burada anahtarlar vermiş, bazı da ampuller vermiş. Bunların sıraları karışık. Ama anahtarı bastığı zaman mesela kök yüz seksendeki ampulün yanması lazım. Burada da kökten çıkartılmış şeklinde vermiş. O ampulün renginde yanıyormuş. Buna göre bu ampullerden hangisi yanmaz diye de bize sormuş. Şıklarımızda sarı, turuncu, mavi ve pembe. O zaman biz tek tek bakalım. on kök iki kaça eşittir? Nasıl yapıyorduk? Onu onun karesi olarak yazıyorum. Çarpı iki diyorum ve bunu kökün içine alıyorum. onun karesi yüz olduğu için yüzde de iki çarparsam kök iki yüz yapar. Demek ki bu yanmış oldu. Kök iki yüz geldi. altı kök beşe bakalım. altının karesi kaçtır arkadaşlar? otuz altıdır. Ben otuz altıyı beş ile çarptığım zaman ne yapar? yüz seksen yapar. Yani cevabım kök yüz seksen olacak. O da var fark ettiyseniz. Kök yüz seksen, hatta en üstteki anahtar bu da gitmiş oldu. yedi kök üç var. dokuz kök üç var. Hemen bakıyorum. Hangisine bakalım? Maviye bakalım. yedinin karesi kaçtır arkadaşlar? kırk dokuzdur. kırk dokuz ile benim üçü çarpmam gerekiyor. kırk dokuz ile üçü çarparsak e, ne yapar arkadaşlar? yüz kırk yedi yapar. Kök yüz kırk yedi. Fark ettiyseniz bu tarafta hiç yüz kırk yedi yok. O yüzden mavi yanmaz. Cevabımız mavi oldu. Şu pembeye de bakalım. dokuzun karesi seksen birdir. Çarpı üç olacak. seksen bir ile ben üçü çarptığım zaman ne yapar arkadaşlar? iki yüz kırk üç yapar. Kök iki yüz kırk üç. Bakın bu da yanmış oldu. Benim burada yanmayacak olan ampulüm mavidir. Cevabımız C seçeneği oldu arkadaşlar. Mavi yanmaz. Hemen bir sonraki sorumuza geçelim. sekizinci sorumuz. Telefon ekranlarının köşegen uzunlukları inç olarak ifade ediliyor. Bakın bir köşeden diğer köşeye inç olarak verilmiş. Burada dört arkadaşın telefonu verilmiş. Ali'nin telefonu, Alperen'in telefonu, Asel'in telefonu ve Emel'in telefonu. Kök yetmiş beş, kök altmış, kök doksan ve kök seksen olarak verilmiş. Burada da bazı uzunluklar verilmiş. Herhalde telefon kabı alacaklar. Ekran koruyucusu alacaklarmış. Buna göre diyor hangisine uygun telefon, hangi telefona uygun ekran koruyucusu yoktur diye de bizlere sormuş. Hemen bakalım.
Şimdi kök yetmiş beş var. Kök altmış var. Kök doksan, kök seksen. Tek tek bunları kökten çıkartabiliriz. Şöyle bir yapalım da iki tarafta gözükecek şekilde. Kök yetmiş beş kaça eşittir? Veya aşağıdan da gidebiliriz. dördü içeri alırsam on altı yapar. dördün karesi on altı. Az önce zaten nasıl olacağını gösterdiğim için şimdi hızlı hızlı yazıyorum. dördün karesi on altıdır. on altı ile beşi çarptığım zaman seksen yapar. Burası kök seksen oldu. Bakın burada kök seksen var. Bu arkadaş telefonu alabilir. üç var. üçün karesi dokuzdur. dokuz ile onu çarparsam ne oldu? Kök doksan oldu. Kök doksan da var. Bu arkadaş da telefon alabiliyor. Burada beş var. beşin karesi yirmi beştir. yirmi beş ile üçü çarparsam yetmiş beş yapar. Kök yetmiş beş. Bu arkadaş da telefonu alabiliyor. Cevap burada çıktı aslında. Şimdi dördün karesi on altıdır. on altı ile on beşi çarpmamız gerekiyor. on altı ile on beşi çarparsak iki yüz kırk olur. Cevap kök iki yüz kırktır ama burada kök altmış var. Bakın burayı neden böyle vermişler? Sizi tuzağa düşürmek için. Direkt dört ile on beşi çarpıp altmış demeniz için bu şekilde vermişler. Bu tamamen tuzak. dördün karesini alıp içeriyle çarpmanız lazım. Yani on altı çarpı on beş olması lazım. O da kök iki yüz kırktır. Yukarıda kök iki yüz kırkı vermediği için yani Alperen'in telefonuna uygun kap yokmuş. Cevabımız Alperen olacak arkadaşlar. B seçeneği. Hemen bir sonraki sorumuza bakalım. Dokuzuncu sorumuz. Dokuzuncu sorumuz ne diyor? İşleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Bu tarz sorularda şunu yapmanızı öneriyorum. altı kök beşi aynen yazdık. Şimdi kök kırk sekiz kaça eşittir? on altı çarpı üçten burası dört kök üç olacak. Neden? dördün karesi on altı. on altı ile üçü çarptığımda kök kırk sekiz gelir. dört kök üç oldu. Çarpı burası da üç kök iki olacak. Şimdi bölüyorum. Ne var aşağıda? dört kök beş var. Bir de kök sekiz. Kök sekiz kaça eşittir arkadaşlar? iki kök iki. Neden? ikinin karesi dörttür. dört ile ikiyi çarptığımda sekiz yapar. Buraya da iki kök ikiyi yazmış oldum. Hemen bakıyoruz şimdi. Yukarıda ne var? Kök beş var. Aşağıda da kök beş. Hatta şöyle farklı bir kalemle yazayım. Siyahla üzerlerini çizersek daha da iyi anlaşılır. Mesela ne var burada? Kök beş var. Kök beş gitti. Buradaki kök beşi götürdü. Burada kök iki var. Buradaki kök ikiyi götürdü. Buradaki dört, buradaki dördü götürdü. Yukarıda ne kaldı? altı çarpı kök üç çarpı üç geldi. Bölü aşağıda da iki kaldı. E, ne yapar yukarısı? altı kere üç. Hatta altıyı da direkt iki ile sadeleştirebilirdim. üç kalırdı şurada. üç kere üç dokuz. Bir de kök üçümüz var. Cevabımız D seçeneği, yani dokuz kök üç olmuş olur arkadaşlar. Hemen onuncu sorumuza geçelim. Burada yukarıda verilen şekilde yıldız olan kutudan başlamışlar ve işlemleri sırasıyla yaparak aşağıya doğru gelip ondan sonra da sağa doğru dönmüşler ve kök otuz ikiyi bulmuşlar. Bize de diyor ki yıldız olan yere hangi sayının gelmesi gerekir? İşte ben yıldız olan sayıya x diyeyim. Burası x olsun. X ile kök üçü çarpmış. X çarpı kök üç. Ondan sonra kök yirmi yediye bölmüş. Kök yirmi yedi kaçtır arkadaşlar? Kök dokuz kere üç yirmi yedidir. dokuzu da üç diye çıkartırsam üç kök üç diye yazabilirim. Neden? üçün karesi dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi yaptığı için. Buna böldük. üç kök üçe böldüm. Ondan sonra diyor ki çarp diyor. Kaçla? Kök sekiz ile. Kök sekizin ben kaç olduğunu biliyorum. iki kök iki olduğunu biliyorum. Çarptım iki kök iki ile kaçı bulmamı istemiş? Kök otuz iki. Kök otuz iki nedir arkadaşlar? on altı çarpı ikidir. on altı hangi sayının karesi? dördün karesi. O yüzden burası da dört kök iki olur. Yani eşittir dört kök iki dedik. Ha, şimdi ne olacak arkadaşlar? Buradan sadeleştirmeleri yapalım. Mesela şu kök üçler gider. Yine siyah kaleme geçiyorum daha net anlaşılması için. Bu kök üçler gitti. Şimdi buradaki kök iki ile bu taraftaki kök iki birbirini sadeleştirir. Hatta buradaki iki ile bu taraftaki dört de birbirini sadeleştirir. Ne kalır burada? iki kaldı. Burada ne kaldı? X bölü üç kaldı. E, hangi sayıyı üçe bölersek iki olur? altıyı üçe bölersek iki olur. Cevabımız altıdır. O şekilde de göremiyorsanız üç ile iki çarpıp içler dışlar çarpımı da yapabilirsiniz. üç kere iki altı olacağı için x'imiz altı olmuş oldu. Yani cevabımız B seçeneği olur arkadaşlar. Hemen bir diğer sorumuz olan on birinci sorumuza bakalım. on birinci sorumuz aşağıda. Evet, diğer sayfadaymış. Hemen bakalım ne diyor bize? Kök beş eksi iki kök beş artı kök yirmi beş demiş. Şimdi kök beşi yazdık aynen. Kök beşi yazdım. Eksi iki kök beşi de yazdım. Kök yirmi beş nasıldır? Nedir? beşin karesidir. O yüzden bu artı beş olarak çıktı. E bir tane kök beşim var. Bunun başında gizli bir bir vardır yazmadığı için. Bir tane kök beşten iki tane kök beşi çıkartırsam ne olur? Eksi kök beşim kalır değil mi? Eksi kök beşim kaldı. Bir de burada ne var? Artı beşim kalmıştı. Bunlar işlem yapılmaz kendi arasında. Bakın sıfırı bu yüzden vermiş. Kafa karışıklığı olsun diye. Biri köklü, biri normal olduğu için bunlar ayrı kalır. Cevabımız C seçeneği olur arkadaşlar. Hemen on ikinci sorumuza geçelim. on ikinci soru güzel, orijinal bir soru. Bize yarıçap uzunluğu R birim olan bir dairenin çevresinin formülünü vermiş. Çevre iki pi r'dir. Alan da pi çarpı r'nin karesidir demiş. Bir tane de bu şekilde şekil vermiş. Burada yarım çember var. Dikkat ederseniz tam çember yok. O zaman ben yukarıdaki formülü aslında farklı kullanacağım.
Ee, çünkü ben yarım çember için bunların hepsini ikiye bölmem lazım. İşte orada bir tuzak var hafif. Oraya dikkat etmemiz gerekiyor. Kesilen bölgenin alanı yirmi yedi santimetre kare demiş. Yani şuranın alanı, kesilen yer burası. Buranın alanını bize yirmi yedi santimetre kare olarak vermiş. Alanın formülünü de burada pi r kare olarak vermiş. Şimdi bize de şu şeklin çevresini soruyor. Bakalım nasıl yapacağız? Hemen pi r karenin yirmi yediye eşit olduğunu söyleyeceğiz ama bu yarım çember olduğu için ikiye bölmem lazım. Pi yerine de üç yazın demiş. Bu formülü alıyorum. R de şudur arkadaşlar. Yani bunun bilmeyenler için söyleyeyim. Burası tam merkez olsun. Burası R ise burası da R'dir. Aslında karenin bir kenarı ne oldu? iki R olmuş oldu. Bu şu yay uzunluğunu da çevreden bulacağız. Hemen önce alandan R'mizi bulalım. Pi yerine üç yazdım. üç çarpı R'miz ne bilmiyoruz. R kare oldu. Aynı zamanda bu yarım çember olduğu için ikiye bölüyorum. Yarım daire, yarım çember olduğu için ikiye böldük. Hemen bakalım. Eşittir yirmi yedi dedim. Şuradaki üç ile yirmi yediyi sadeleştirebiliriz. Şöyle bir dakika yanlış yazdım. Eşittir yirmi yedi. Oradaki üç ile yirmi yediyi sadeleştirebiliriz. Hemen şöyle siyah kaleme geçeyim. üç ile yirmi yediyi sadeleştirirsem dokuz kalır. R kare bölü iki eşittir dokuz oldu. Şu üç ile yirmi yediyi sadeleştirelim. dokuz kere iki on sekiz. R'nin karesi on sekize eşit oldu. on sekizi ikiye bölersek dokuz. R'nin karesi on sekiz ise R nedir? Hangi sayının karesi on sekizdir arkadaşlar? Kök on sekizin karesidir. Buna dikkat edin. R eşittir kök on sekiz oldu. R eşittir kök on sekiz. Buradan da R'yi ben üç kök iki olarak yazabilirim. Neden? üçün karesi dokuz, dokuz kere iki on sekizdir. E, R üç kök iki ise iki R kaça eşit oldu? altı kök ikiye. Buralar hep altı kök iki. Burası da altı kök iki. Evet, asıl mesele şu. Yayı bulmak. Bunun için de çevreyi kullanacağız. Çevrenin formülü iki pi r'ydi. Ama ben neyi biliyorum? Bu yarım çember olduğu için ikiye böleceğim. E, formülde iki pi r'yi ben ikiye bölersem şu ikiler gider. Ne kaldı? Burayı ben nasıl bulacağım? Pi çarpı r olarak bulacağım. Ben r'yi kaç bulmuştum? üç kök iki bulmuştum. E, pi de üçtü. üç çarpı üç kök ikiden cevabımız ne geldi arkadaşlar? dokuz kök iki gelmiş oldu. Ee, şimdi ben bunların hepsini tek tek toplarım. Toplayalım. A'dan başladım geldim. altı kök iki artı D'den aşağı C'ye indim. altı kök iki artı C'den B'ye geldim. Yine altı kök iki. Şu A B yayının uzunluğu. Şuradaki A B yayının uzunluğu da kaç bulmuştuk? dokuz kök iki bulmuştuk. dokuz kök iki.
Bunların hepsini topladığım zaman altı, on iki, on sekiz, on sekiz, dokuz daha yirmi yedi yaptı. Kök ikiye karışmıyorum zaten. Cevabım ne olmuş oldu? yirmi yedi kök iki olmuş olur arkadaşlar. Cevabımız B seçeneği. Hemen bir sonraki sorumuza bakalım. on üçüncü sorumuz. Bize bir terazi vermiş. Sol taraf sol kefe ve sağ kefe diyor. Ve buradan öyle bir işlem yapın ki diyor sol kefe ile sağ kefe birbirine eşit olsun. Hemen bakalım. Burada ne var? Kök iki var. iki kök iki, sekiz kök iki, kök otuz iki. Kök otuz iki kaça eşittir? Az önce de yapmıştık hatırlarsanız. dört kök iki eşittir. on altı çarpı ikiden dolayı. Sağ kefeye baktığımda hepsinde bir sıkıntı yok. Tamam. En sade halleriyle yazılmış. Sol kefeyi toplayalım. bir kök iki, iki de buradan üç kök yaptı. üç kök iki yaptı. sekiz, üç daha on bir. on bir, dört daha on beş. Bir tane de burada var. on altı kök iki yaptı. Yani sol kefe burası on altı kök ikiymiş. Sağ kefeye bakıyorum. on bir, beş daha on altı. on altı, altı daha yirmi iki. yirmi iki, dört daha yirmi altı yaptı. Toplam yirmi altı kök iki. Şimdi arkadaşlar sol taraf on altı kök iki, sağ taraf yirmi altı kök iki. Benim ne yapmam lazım? Bunları eşitlemem lazım. Yani ortasına getirmem lazım. Aralarındaki fark on kök iki. Yani ben sağ taraftan bir tane beş kök iki bu tarafa atarsam burası yirmi bir kök iki olacak. Buradan beş çıkarttığım için de ne oldu? yirmi bir kök iki de burada kalmış oldu. Bu şekilde çok kolayca bulmuş olduk. Nasıl yaptık? Son kısmı bir daha tekrarlıyorum. on altı kök iki ile yirmi altı kök iki arasındaki fark ondur. on kök ikidir yani. on kök iki olduğu için ben de on kök ikinin yarısını alırım. beş kök iki. Buradaki beş kök ikiyi sol tarafa veririz. beş kök ikiyi sol tarafa verdiğimizde burası artık yirmi bir kök iki olur. Buradan da beş kök iki çıkartırsam yirmi bir kök iki olmuş oldu. Cevabımız D seçeneği. Bakın D seçeneği ne diyor? beş kök ikiyi sağ kefeden alıp sol kefeye atarsanız diyor eşit olur diyor. Doğru söylüyor. Cevabımız D seçeneği oldu. Evet, on dördüncü sorumuza bakalım. Alanları altı santimetre kare olan dört tane kare vermişler. on sekiz santimetre ve otuz altı santimetre kare olanı dikdörtgen vermişler. Buna göre diyor fotoğrafın çevresinin uzunluğu kaç santimetredir? Bakalım. Alan altı santimse her bir kenarı kök altıdır. Kök altı çarpı kök altı altı eşit çünkü. E burası kök altı santimse on sekiz olması için kaçla çarpmam lazım? Bir kere bir kök altı ile çarpacağım. Kök altı ile altı, kök altıyı çarpınca altı oluyordu. Bana ne lazım on sekiz olması için? üç ile çarpmam gerekiyor.
üç kök altı ile kök altıyı çarparsak on sekize ulaşırız. Buralarda zaten kök altıydı. Şimdi bu kenarın uzunluğunu bulduk. Kısa kenarın uzunluğu kaç? Kök altı, üç kök altı daha dört kök altı, bir de burada beş kök altı yapar. beş kök altı. Şimdi uzun kenara bakalım. Kök, e, cevabın otuz altı çıkmasını istiyorum ve buranın kök altı olduğunu biliyorum. Bana bir tane kök altı kesinlikle lazım. Buraya kök altı yazdım. Kök altı ile kök altıyı çarparsam altı olur. altı ile de altıyı çarparsam otuz altı yapar. Demek ki benim neye ihtiyacım var? altı kök altıya ihtiyacım var. Bu dikdörtgenin de diğer kenarı altı kök altı oldu. Burası zaten kök altıydı. Kök altıya kök altı. Hemen uzun kenarı topluyorum. bir kök altı var. altı daha yedi kök altı. Bir de burada sekiz kök altı. Şimdi bu iki kısa, bir kısa kenarla bir uzun kenarı toplayıp iki ile çarparsak toplam çevre uzunluğunu buluruz. sekiz, beş daha on üç. on üç ile de ikiyi çarparsam yirmi altı yapar. Cevabım yirmi altı kök altıdır. Yani C seçeneği olur. Hemen bir sonraki sorumuza bakalım. on beşinci sorumuz. İşleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Hemen bakalım. Bu nasıl yazarız? Şöyle yüz doksan altı bölü yüzdür. Kök içinde. E yüz doksan altı on dördün karesi. yüzde onun karesidir. Bu da bir virgül dörttür. Şunu nasıl yazarız? on altı bölü yüzdür. Kök içinde. on altı dörde eşit. yüzde ona eşittir. dört bölü on. Bu da sıfır virgül dörttür. bir virgül yirmi bir yani yüz yirmi bir bölü yüz. Kök içinde e, kök yüz yirmi bir on birin karesi. Bu da onun karesidir. Böldüğümüzde bir virgül bir yapar. Şimdi bunların hepsini toplayalım. Ama burada çıkartma demiş. Şurayı da çıkartacağız. bir virgül dört ile sıfır virgül dördü toplarız. Şöyle yazalım. bir virgül dört artı sıfır virgül dört eksi bir virgül bir demiş. Burası bir virgül sekiz yaptı. Eksi bir virgül birden cevabımız sıfır virgül yedi yapar. B seçeneği olur. Cevap anahtarı bu soru için Denizli diyor. Cevabın Denizli olması için şuradaki işaretin artı olması lazım. Ama soruda bize oraya eksi verdiği için cevabımız sıfır virgül yedi çıkıyor. Bu sorunun cevap anahtarında bir hata var ama soruda hata yok. Yani cevap sıfır virgül yedi de cevap anahtarına göre cevap Denizli, o sizin kafanızı karıştırmasın. Onu da haber vereyim. Hemen on altıncı sorumuza bakalım. Kuzen olan Ece, Ela, Reşat ve Enes bir oyun oynamaktadır. Bu oyunda her biri boy uzunluğunun metre cinsinden değerinin karekökü ile kilosunun kilogram cinsinden karekökünü çarparak buldukları sayıları karşılaştırmışlar.
Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Bakalım Ece'ye bir virgül kırk dört demiş boyu. Kökten hemen çıkartalım. Nasıl çıkacak? Az önceki gibi yüz kırk dört bölü yüz deriz. Bu da on iki bölü ondur. Yani o da bir virgül iki yaptı mı? bir virgül iki diye çıkacak. Bunu az önce de hesaplamıştık zaten yukarıda. Ne olacak? bir virgül bir. yüz altmış dokuz on üçün karesi. O yüzden bu da bir virgül üçtür. yüz doksan altıda bu da bir virgül dört olarak çıkacak kökten. Çünkü soruda bunları kökten çıkartın demiş. Aynı şekilde aşağıları da kökten çıkartın demiş. Mesela kırk dokuzu çıkartırsam yedi. Kök otuz altı altı diye çıkar. altmış dört sekiz diye çıkar. seksen bir de dokuz diye çıkar. Şimdi bu sayıları çarpacağım. yedi ile bir virgül ikiyi çarparsam ne olur arkadaşlar? Hemen yedi kere iki on dörtten şurası sekiz virgül dört yaptı. Ela'nınkini çarpalım. bir virgül bir ile altıyı çarparsam zaten altı virgül altı yapar. Reşat'ınkini çarpalım. bir virgül üç ile sekizi çarparsak ne olur? on virgül dört olur. on virgül dört. Enes'inkini çarpalım. dokuz ile bir virgül dördü çarpalım. dokuz ile bir virgül dördü çarptığımda da on iki virgül altı yaptı. on iki virgül altı. Şimdi bizim burada yapmamız gereken şey şıklara bakmamız. Ela'nın bulduğu sayı Ece'nin bulduğu sayıdan bir virgül sekiz daha azdır demiş. Kıyaslayalım. Ela kaç bulmuştu? altı virgül altı bulmuştu. Ece'nin bulduğu sayıdan bir virgül sekiz azsa ekleriz. bir virgül sekizi ben buraya eklediğim zaman ne yapar? sekiz virgül dört yapar. sekiz virgül dört Ece'nin bulduğu sayıydı. Sağladı. Bu doğrudur. Enes'in bulduğu sayı Reşat'ın bulduğu sayıdan daha büyüktür diyor. Bakalım. Evet, Enes'in bulduğu sayı on iki virgül altı, Reşat'ınki on virgül dört daha büyük. Doğru. Reşat'ın bulduğu sayı Ece'nin bulduğu sayıdan iki fazladır demiş. Reşat'ın bulduğu sayı kaçtı? on virgül dörttü. on virgül dörde ben Ece'nin bulduğu sayıdan iki fazla diyor. on virgül dörtten ikiyi çıkartırsam sekiz virgül dört olur. O da Ece'nin bulduğu sayıdır. Bu da doğru. D seçeneğine bakıyorum. Enes'in bulduğu sayı Ela'nın bulduğu sayıdan farkı altı virgül altı eder. on iki virgül altıdan ben eğer Ela'nın bulduğu sayıyı yani altı virgül altıyı çıkartırsam cevap altı olur. altı virgül sıfırdır yani altıdır. Fark altı virgül altı değildir. O yüzden cevabımız D seçeneği olur arkadaşlar.